Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dizide kimsenin tahmin etmediği vedayı kim yapacak? Senaristler Görkem'i geri mi getiriyor? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Kızılcık Şerbeti'nden ne olursa olsun vazgeçemiyorum diyenler videoyu beğensin. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Yeni bölümle birlikte hikayede küçük bir zaman atlaması yapılacak. Bu süre zarfında Fatih ve Doğa evlilik hazırlıklarına başlayacaklar. Ama asıl soru şu: Doğa ve Fatih mutlu bir yuva kurmayı başarabilecek mi? Yoksa bu ilişki daha başlamadan yeni sınavlarla mı karşılaşacak? Tabii bir de Kıvılcım ve Ömer cephesi var. Bu çiftin hikayesi yeni bölümde de izleyiciyi ekrana kilitlemeye devam edecek. Aralarındaki ilişki daha derin ve daha karmaşık bir hal alıyor. Peki bu karmaşa onların bağlarını güçlendirecek mi yoksa yeni bir çatışmaya mı yol açacak? Şimdi gelelim yeni bölümde yaşanacaklara. Görkem'in intikam ateşi son bölümlerde herkesi derinden sarsmıştı. Ancak maalesef bu güçlü karakterle vedalaşma zamanı geldi. Görkem diziden ayrılıyor. Üstelik yalnız değil. Babası Resul da dramatik bir şekilde hayatını kaybedecek ve bu sahne izleyicilere duygusal anlar yaşatacak. Resul'ün trajik vedası yanarak ölmesiyle gerçekleşecek ve ne yazık ki bu trajedi burada bitmiyor. Sönmez, Sertap ve Sevilay da bu korkunç olayın kurbanları arasında yer alacak. Sizce diziden kimler çıkmalı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.